Sıcak bir noktaya gideceğiz. Çünkü Çanakkale'nin hatırlayacaksınız Gökçeada ilçesi açıklarında bir tekne alabora olmuştu. Bir kişi hayatını kaybetmişti. Teknedeki iki kişi de kendi imkanlarıyla kıyıya ulaşmayı başarmıştı ama kayıp iki kişiyi arama çalışmalarının devam ettiği bilgisine vardı. Orada işte yeni bir gelişme daha yaşandı. Kayıp Teğmen Musa Bulut'un cansız bedenine ulaşıldı. Maalesef detaylar için hemen bölgeye uzanalım. Vedat Sezer karşımızda. Vedat, günaydın. E, detayları ve notlarını senden dinleyelim lütfen.
Günaydın Tahir İnan. Evet, maalesef kayıp olan iki askeri personelden birisi olan ilçe jandarma komutanı Teğmen Musa Bulut e, dün teknenin alabora olduğu noktadaki arama çalışmalarında teknenin yeri tespit edilmişti. E, teknenin bu hemen yirmi iki metre derininde ve iki yüz metre açığında dün gece saat sıfır sıfır elli beş sularında cansız bedenine rastlanıldı. Tabii ki arama kurtarma çalışmaları gece boyunca devam ediyordu. Şu anda kameraman arkadaşım da gösterdiği gibi Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ait mayın avlama gemisinin özel termal kameralarının sayesinde Teğmen Musa Bulut'un cansız bedenine ulaşıldı ve e, oradan çıkartıldı maalesef diyoruz ve şu anda arama kurtarma faaliyetleri devam ediyor. Dün çok güzel bir hava vardı, onu hemen söyleyelim. Bugün ise şiddetli bir fırtına söz konusu ve hava kapalı ve ciddi bir soğuk da var ama arama kurtarma faaliyetleri yoğun bir şekilde gece boyunca devam etmişti. Sabahın ilk saatlerinden itibaren de gün ağardığında arama çalışmaları devam ediyor. Şu anda sadece geriye e, ilçede trafik tim komutanlığını yapmakta olan Fatih Toykuyu kaldı. Onu söyleyelim. Daha önce Mehmet Çelik ve Şener Altay kendi imkanlarıyla kıyıya yüzerek çıkabilmişlerdi. Ancak teknenin sahibi olan Kenan Çarpışantürk'ün cansız bedeni çıkartılmıştı ve iki de kayıp vardı. İşte o iki kayıptan biri olan Gökçeada İlçe Jandarma Komutanı Musa Bulut'un cansız bedeni gece saat sıfır sıfır elli beş sularında maalesef denizden yirmi iki metre derinlikten çıkartıldı. Batan teknenin yeri tespit edilmişti. Onun hemen iki yüz metre önünde çıkartılmıştı. E, Teğmen e, Musa Bulut'un naaşı bugün buradan götürüldü ve Çanakkale İl, İl Çanakkale Jandarma Komutanlığı'nda bir tören düzenlenecek ve o törenin ardından da memleketi Bartın'a uğurlanacak. E, Mehmet e, Musa Bulut evli ve iki çocuk babasıydı. Maalesef onun da cansız bedeni çıkartıldı. Fatih Toyku'nun da arama çalışmaları bugün gün boyu devam edeceğini söyleyelim. Sözü Gökçeada'dan size bırakalım.
Vedat Sezer'e teşekkür ediyoruz aktardığı bilgilerden dolayı.